Eserin adı Phaidon. Eserin yazarı Platon. Ön söz. Phaidon, Platon'un diyalogları arasında muhtemelen devletle birlikte en popüler olanıdır. O aynı zamanda Platonik külliyatın en gözde ve en önemli diyaloglarından biridir. Diyalog, her şeyden önce Yunan edebiyatının başyapıtlarından veya en seçkin eserlerinden biri olarak geçer. Eser, Sokrat'ın baldıran zehirini içmeden hemen önceki saatlerde sergilediği iyi yaşamış, misyonunu layıkıyla yerine getirmiş bir insanın iç huzurunu ve gönül rahatlığını şiirsel bir dille ifade edip, onun ruhun ölümsüzlüğü üzerine kendinden emin bir tavırla ortaya koyduğu argümanları Platon'a özgü mükemmel bir kurgu ve eşsiz bir üslupla ortaya koyar. Pek çok Platon yorumcusu Phaidon'un bütün Platonik eserler arasında tragedyaya en fazla yaklaşan diyalog olduğunu öne sürer. Buna göre Phaidon bir yandan adalet adı altında hayata geçirilen büyük bir adaletsizliği, bir yandan da insanların böyle bir adaletsizlik karşısındaki duygularını anlatır. Tüm hayatını adalete adamış biri olarak Sokrat, her türlü hakkaniyet ölçüsü içinde dünyada böyle bir adaletsizliği hak edebilecek en son kişidir. Platon, Phaidon'da böylesine büyük bir adaletsizliği, bir büyük beşeri terörü, mucizevi bir ruh soyluluğuyla, hakiki bir cesaret ve mutlak bir öz denetimle karşılayan Sokrat'ı, her adımda ölçülü ama alabildiğine duygulu ve insani bir dil ile anlatır. Sadece onu mu? Elbette hayır. Platon başta eşi Ksantippe ve bu arada Kriton, Apollodoros gibi dostlarının önce Sokrat'ın başına gelenler karşısında hissettikleri korkuyu, sonra da onun için duydukları derin üzüntü ve yeisi oldukça kontrollü bir biçimde ama bir yandan da çok büyük bir duyarlılıkla anlatır. Aslında onun diyalog boyunca dil konusunda sergilediği mutlak kontrolün hocasının öz denetimini, hakiki filozofun duygular üzerinde kazandığı mutlak zaferi yansıtır. Phaidon'da Platon'un hiçbir eseriyle kıyaslanamayacak kadar çok öykü ve efsanenin olması da işte bundan, yani diyaloğun edebi kalitesiyle anlattığı insani durumdan kaynaklanır. Sokrat'ın gördüğü düşle ilgili yorumdan başlayıp acı ve haz ile ilişkisiyle ilgili olarak geliştirdiği hafif öyküden geçerek ölümden sonraki hayatla ilgili uzun efsaneye kadar uzanan ve onun infazıyla ölümünü anlatan öyküyle doruk noktasına varan bu mitopoietik çizgi, Platon'un felsefi argümantasyonun yetersiz kaldığı bir beşeri durumu layıkıyla anlatabilmek için seçmiş olduğu alternatif yolda ya da araçları ifade eder.
Phaidon'un Platonik külliyatın en seçkin eserlerinden biri olmasının diğer bir nedeni ise felsefidir. Diyalog eserlerini gençlik, olgunluk ve yaşlılık dönemi diyalogları diye sınıflandırdığımız Platon'un gençlikten olgunluk dönemine geçiş veya doğrudan doğruya olgunluk dönemi eserleri arasında yer alır. Gençlik diyaloglarında hocası Sokrat'ı, onun tartışmalarını ama özellikle de büyük ölçüde negatif bir karakter taşıyan ahlaki ikna yöntemini tanıtır. Bu dönem aynı zamanda Platon'un hocası Sokrat'ın Atina'da 5. yüzyılda varlığını tespit ettiği moral ve politik krizi aşmak amacıyla geliştirdiği ahlaki reform projesinin yetersizliğini açıklıkla gördüğü bir dönemdir. Bir araç olarak ahlaki ikna, Sokrat gibi yetkin bir filozofun elinde dahi reel politikanın ağır koşullar altında yetersiz kalmış ve Sokrat, dönemin politik liderleri için kolay bir av olmuştur. Sokrat'ın amacını paylaşmakla birlikte onun ahlaki ve politik reform projesinin ancak bilge filozof politik güçle teçhiz edildiği zaman hayata geçirebileceğine kanaat getiren Platon, bu yüzden öncelikle hocasına olan son vefa borcunu, onun hayatını ve yaşayışını idealize ederek son defa olağanüstü bir dille anlatır. Ama bir yandan da Sokratik felsefeden artık kendisine ait bir felsefeye geçerek bir takım pozitif öğretiler öne sürmeye özen gösterir. Gerçekten de Platon, Menon'la başlayıp devletle tamamlanacak sürecin önemli bir sac ayağını oluşturan Phaidon'da Sokrat'ın hayatı ve etik anlayışını bir takım yeni ve pozitif öğretilerin oluşturduğu zemin üzerinde ortaya koyar. Buna göre Platon, Menon'da öne sürülen ilk pozitif öğretiler olarak ruhun ölümsüzlüğü öğretisiyle matematiksel ve felsefi bilginin a priori ya da deneyimden bütünüyle bağımsız olduğunu dile getiren anımsama kuramını, burada kendi metafiziğinin en önemli unsurunu meydana getiren meşhur idealar kuramıyla tamamlar. Şu halde Phaidon'da Platon'un iki yönlü bir amacı olduğu söylenebilir. Bunlardan birincisi ve en önemlisi, Sokrat'ın hayatının ve öğretisinin özünü meydana getiren, insanın en temel işinin ruhuna özen göstermek olduğu görüşünü, onun eleştirdiği düzenin egemenleri tarafından öldürülmesinden hemen önceki birkaç saatini geçirdiği hapishanenin dramatik koşullarında idealize ederek aktarmak ve meşrulaştırmaktır. Bu hayat, öncelikle ahlaki ve manevi değerler üzerine derinlikli bir kavrayışa sahip olmayı ve sonra da bu kavrayışı bütün bir yaşama ve eylemlilik sürecine uygulamayı gerektiren bir hayat olmak durumundadır. O, Sokrat için olduğu gibi Platon için de felsefenin yolu olup insan gerçek mutluluğa, Sokratik eudaimonia'ya sadece bu yoldan giderek erişebilir. İnsan ruhu ancak böylesi bir felsefi hayat içinde teselli bulup benliğinin gerçek amacına erişebilir.
Bu hayat Platon açısından sessiz kalınacak, sonuçsuz ve karşılıksız bir hayat değildir. O ebedileşmeyi, ölümsüzleşmeyi fazlasıyla hak eden bir hayattır. Bu yüzden Platon ikinci amacının yani politik krizi Sokrat'ın tespitinden hareketle onun izini sürerek ama bir yandan da yeni araç ve öğretilerle aşma amacının bir parçası olarak hem ruhun ölümsüzlüğü öğretisini bir kez daha öne sürer hem de idealar kuramını ortaya koyar. Ruhun ölümsüzlüğü öğretisini Platon, Pisagorculardan öğrenmiş ve onlara duyduğu minneti Menon'da açıklıkla ifade etmiştir. O bu minnet borcunu, ruhun ölümsüzlüğü konusunu Pisagorcu oldukları bilinen Kebes ve Simyas'la tartışmak suretiyle Fedon'da da ifade etmeyi sürdürecektir. Demek ki felsefi boyutu itibariyle Fedon, genel bir dualizm çerçevesi içinde iki ana öğreti ortaya koyar. Bunlardan birincisi Platon'un kendisine ait bir takım pozitif öğretileri ilk kez olarak öne sürdüğü Menon'dan miras alınmış olan ruhun ölümsüzlüğü öğretisidir. Buna göre diyaloğa felsefi anlamda damgasını vuran iki büyük karşıtlıktan ruh-beden karşıtlığı içinde Platon sadece Hristiyanlık ve İslamiyet gibi tek tanrılı dinlerin ölüm sırasında bedenden ayrılan ebedi varoluş yeteneğine sahip tinsel bir töz olarak ruh telakkisini değil, fakat aynı zamanda yer kaplayan cisimle ortak hiçbir yanı bulunmayan basit ve immateryal bir töz. Düşünce ve algısal bilincin saf öznesi olarak modern ya da kartezyen zihin görüşünü öncelerken ruhu gerçek benlik veya gerçek kişi olarak tanımlar. O işte bu çerçeve içinde ruhu bedenden ayırır. Ruhun insan varlığındaki en değerli öğe olduğunu, bu yüzden onun iyiliği ve esenliğinin iyi ve mutlu bir hayatın en temel koşulu olduğunu dile getiren ve dolayısıyla ruha verilecek değerin, gösterilecek özenin insanın en temel ilgisi ve işi olduğunu dile getiren Platon'un söz konusu düşünce çizgisi özde Sokratik bir çizgidir. Özde Sokratik olan bu temaya, bununla birlikte Platon, bedenin ruhun iyiliği ve esenliği için ne şekilde engel oluşturduğuna, ruha gösterilecek özen ve gözetimin sadece bu dünyadaki hayat değil, fakat öte dünyadaki hayat için de önemli olduğuna vurgu yaparak özel ve yepyeni bir anlam kazandırır. Diyaloğun çok büyük bir bölümüne, bedene karşı açıkça telaffuz edilen bir düşmanlık eşliğinde öte dünyayla ilgili pek çok şey esas itibarıyla budur. Ölümsüz olduğu öne sürülen ruh, bununla birlikte devletin üç parçalı ruhu olmayıp, konusu idealar olan felsefi bilgi ve bu arada ölümsüzlüğü mümkün kılacak şekilde basit bir tinsel kendiliktir. Başka bir deyişle Sokrat'ın ruhu sadece akıldan ibaret gören ahlak, psikolojisini sonradan ayrıntılı olarak geliştirecek olan Platon, bu aşamada kısmen söz konusu ihtiyaçların bir sonucu olarak kısmen de enerjisini şimdilik çok büyük ölçüde felsefi bilgiye ayrı idealar kuramıyla açıklama üzerinde yoğunlaştırdığı için tıpkı Sokrat gibi ruhu akıl ya da zihinle özdeşleştirir. Bilgeliği arayan, hakikati bir tür zihinsel görü yoluyla kavrayan ruh, elbette ideaların dünyaya gelmezden önce kazanılmış bilgisine elverişli olup, onun işlemleri şimdilik insan varlıklarının bilumum entelektüel faaliyetleriyle, özellikle de zihnin akıl yürütme ve dolayımsız olarak görülme yeteneğiyle sınırlanmıştır. Diyaloğun felsefi bakımdan ikinci önemli pozitif öğretisi ise yine bir karşıtlık ilişkisi içinde öne sürülen idealar öğretisidir. Gerçekten var olanın duyular tarafından idrak edilen gelip geçici şeyler değil de ezeli, ebedi ve değişmez idealar olduğunu dile getiren bu platonik öğreti, onun sırasıyla bilgi, değerler, dil ve varlık problemine kalıcı bir çözüm getirmek amacıyla geliştirmiş olduğu bir öğretidir. Öğreti diyalogda öncelikle Sokrat'ın yaşayışıyla cisimleştirdiği felsefi hayatın talep ettiği vukufiyetin objeleri, uğruna öldüğü ahlaki ve manevi değerlerin nesnel karşıtlıklarını ortaya koyan bir öğreti olarak belirir. Neredeyse birdenbire damdan düşer gibi Sokrat'ın yanında olan herkesin aşina olduğu bir öğreti. Doğruluğu kesin olarak kanıtlanmış bir kuramdan ziyade işe yarar bir hipotez olarak öne sürülen kuramın kaynağında elbette Sokrat vardır. Aristotel'un da belirttiği gibi idealar kuramı iyilik, adalet, Sokrat'ın dindarlık, ölçülülük gibi etik kavramlarla ilgili araştırmalarına yola çıkan Platon, hocasının araştırmalarının konusu olan özleri veya paradigmaları alıp duyusal dünyadan ayrı bir varoluşa sahip gerçeklikler olarak öne sürer. Buna göre Phaidon'da öne çıkan idealar esas itibariyle etik ve matematik alanı içinde kalan idealardır. Yani buradaki idealar etik adlı disiplin kapsamı içinde araştırılan değer kavramları ve aritmetikle geometrinin temelinde bulunan sayısal ya da niceliksel kavramlardır. Fakat ideaların kapsamı sonradan yavaş yavaş gelişecek ve Ö özelliğine sahip pek çok birey tarafından paylaşılan Ö gibi tek bir özellik, aynı adı taşıyan bir nesneler sınıfını ifade eden öz ya da yapı ya da idealar arasına dahil edilecektir. Bu ikinci anlamıyla idea sonradan tümel diye adlandırılacak soyut gerçekliğe her bir nesne sınıfı için öne sürülen ve söz konusu nesneleri cins isimlerle veya sıfatlarla betimleme imkanı veren soyut kendiliğe karşılık gelir. Duyusal dünyadan ayrı platonik formlar şu halde Phaidon'dan başlayarak iki şekilde, yani ya iyi standart veya paradigmalar ya da iyi tümeller veya ortak özellikler olarak öne sürülür. İşte bu şekilde anlaşılan ayrı idealar, Sokrat'ın nesne tanımı bulmaya yönelik araştırmalarını, felsefi problemleri matematiğin nesnelliği ve tümden gelimsel dakikliği içinde çözüme kavuşturacak.
ve bilgeliğinden başka hiçbir gücü olmayan Sokrat'ı yok eden politik koşulları, bilgeliğin yanı sıra siyasal güce de sahip olması dolayısıyla tümden ortadan kaldırmakla görevli filozof kralı yetiştirecek bir araştırma programına dönüştürme projesinin en önemli uğrağını meydana getirir. Eserin kaleme alınış tarihi. Phaidon aslında iç içe geçmiş iki diyalogtan meydana gelmektedir. Bunlardan esere giriş diyaloğu olma özelliği taşıyan dış diyalog, ana diyalogtan tam bir ay sonra Pisagorcuların yoğun olarak yaşadıkları bir kent olan Philius'ta gerçekleşmiş bir diyalogtur. Antik Yunan'da Pisagorcular, ünlü matematik alimi ve filozof Pisagor'un önderliğinde sadece bir felsefe okulu ya da topluluğu değil fakat aynı zamanda dini bir cemaat ve politik bir örgüt meydana getirecek şekilde bir araya gelmişlerdi. Felsefeye Batı Anadolu kıyılarında başlamış olan Pisagorcular, buradan başları politik nedenlerle derde girince sürgün edilmiş ve Güney İtalya'ya sığınmışlardı. Onlar Yunan'da iyi örgütlenip pek çok kente yayılmış ve yaklaşık 1000 yıllık uzun bir tarih boyunca etkili olmuşlardır. İşte bundan dolayıdır ki Yunan'da Pisagorcu cemaatlerin ikamet ettiği, Pisagorcuların merkezi olarak nam salmış böyle çok sayıda Yunan kenti bulunmaktaydı. Atina'ya yakın bir kent olan Philius da Pisagorcuların önemli merkezlerinden bir tanesi idi. Nitekim söz konusu dış diyalogda veya ana diyaloğa giriş konuşmasında bundan tam bir ay önce infazına saatler kala Sokrat'ın yanında olup orada geçen tartışmalara tanık olan biri olarak Elisli Phaidon, filozofun son saatlerinde olup bitenleri, yapılan konuşma ve felsefi tartışmaları başta Ekekrates olmak üzere diğer Pisagorculara anlatır. Phaidon tarafından nakledilen bu konuşmalar ya da diyalog, bütünüyle hapishane hücresinde Sokrat'ın idamından önceki son saatlerde kendisini ziyarete gelmiş dostlarıyla yaptığı felsefi muhabbet ya da tartışmalardan oluşan ana diyalogtur. Bu diyalog, Kriton adlı ya yine hapishanedeki Sokrat'ı anlatan bir başka eserde yer alan diyaloğun geçtiği hücrede gerçekleşmiş ve infazın ertelenmesinin bir sonucu olarak birinci diyalogtan tam 2 gün sonra yapılmıştır. Phaidon, Platon yorumcuları tarafından gençlik, olgunluk ve yaşlılık diyalogları olarak üçe ayrılan diyalogları içinde gençlik eserlerinden olgunluk diyaloglarına geçiş sırasında kaleme alınmış veya olgunluk dönemi eserlerinin başında yer alan bir diyalog olarak değerlendirilir. Bu ise elbette tam olarak M.Ö. 399 yılında yaşanmış bir iki fiili ya da yaşanmış diyaloğu anlatan Phaidon'un Platon tarafından 387 ile 385 arasında kalan bir tarihte yazılmış olduğu anlamına gelir.
Bunun da en önemli nedeni Fedon'un daha önce de belirtildiği üzere birinci dönemin aporetik Sokratik diyaloglarının tersine ruhun ölümsüzlüğü, anımsama kuramı ve idealar öğretisi benzeri bir takım öğretilerin öne sürüldüğü bir diyalog olmasıdır. Platon'un ilk dönem eserleri olan gençlik diyalogları, Sokrat'ın hayatını ve tartışmalarını anlatan eserlerdir. Onların yani Ötifron, Lakes, Lysis, Hippias, Karmides, Gorgias ve Protagoras benzeri diyalogların bilmediğini bilmek dışında aktaracak pozitif hiçbir öğretisi bulunmayan Sokrat'ın, başka insanların özellikle moral konulardaki bilgisizliklerini göstermeye amaçlayan çürütücü ve dolayısıyla negatif diyaloglar oldukları söylenebilir. Oysa Phaidon, Menon, Şölen ve Devlet'le birlikte Sokrat'a değil de bizzat Platon'a ait ve daha sonra olgunluk ve yaşlılık diyaloglarında savunulacak olan bir takım öğretilerin ortaya konulduğu bir diyalogtur. Ya da en azından Menon ile birlikte gençlik döneminden olgunluk dönemine geçişte yer alan iki diyalogtan biridir. Gerek antik çağ gerekse çağdaş bütün Platon yorumcuları ve ilk çağ felsefesi tarihçileri burada kritik eşik veya geçişi belirleyen olay olarak Platon'un Sicilya ziyaretini verirler. Bu ziyaret ise antik kaynakların bildirdiğine göre Platon 40 yaşını sürdüğü sırada yani M.Ö. 327 yılında gerçekleşmiştir. Sicilya'dan Atina'ya dönüşünü müteakip akademi kurmuştur. Buna göre İtalya ziyareti öncesi sadece hocası Sokrat'ı tanıtan diyalogları kaleme almış olan Platon, Sicilya'dan dönüşünün ardından akademiyi kurunca kendi öğretilerini ortaya koyduğu diyaloglarını yazmaya başlamıştır. Önemli bir bölümünün en azından tohumlarının bulunduğu bu platonik öğretilerin sayısı azımsanmayacak kadar çok olmakla beraber neredeyse hepsinin temelinde olan üç öğreti vardır. Bunlardan birincisi Aristoteles'in de belirttiği üzere hocası Sokrat'ın ahlaki erdemlerle ilgili genel tanım arayışı, bu tanımları ilgili erdemin özünü bulup çıkarmayı amaçlayan nesne tanımları olarak tasarlamış olması olgusu bulunur. O buradan hareketle etik, metafizik ve dil felsefesi açısından olduğu kadar epistemolojik açıdan da büyük bir önem taşıyan aşkın gerçeklikler olarak idealara ulaşmıştır. Platon'un bilginin konusunu oluşturan aşkın ve değişmez ideaların bilgisine ulaşma noktasında bu kez bilginin deneyimden bağımsız olma anlamında a priori olduğunu ifade eden bir öğreti olarak anımsama öğretisini ileri sürdüğü söylenebilir. Ruhun bu dünyaya gelmeden önce bilginin nesnelerini oluşturan akledilir ve tümel varlıklar olarak ideaları temaşa ettiğini öne süren anımsama kuramı ise doğallıkla ruhun en azından bir bedene girmeden önceki varoluşunu ve dolayısıyla ölümsüzlüğünü gerektirir.
Söz konusu iki öğreti de gerçekte kökleri Pisagorcularda bulunan öğretilerdir. Bunlardan anımsama öğretisiyle ilk kez karşılaştığımız Menon'da Platon öğretinin Pisagorculardan alınmış olduğunu açıklıkla teslim eder. Bu eserde ise ruhun ölümsüzlüğü konusunu Pisagorcu düşünürlerle tartışmak suretiyle onun da kaynağını gösterir ve Pisagorculara olan minnettarlığını dışa vurur. Bütün bu değerlendirmelerden yola çıktığımızda Fedon'un Menon'dan hemen sonra fakat devletten önce ve Şölen'le aynı zaman dilimi içinde çok muhtemel olarak 386 yılında kaleme alınmış olduğu sonucuna varabiliriz. Karakterler. Diyaloğun karakterleri bundan dolayı ağırlıklı olarak Pisagorculardan oluşur. Durum böyle olmakla birlikte eserin baş karakteri veya kahramanının fiili diyaloğun yaşandığı sırada aslında dünya üzerindeki son gününü geçirmekte olan Sokrat olduğu söylenebilir. O diyaloğun yazarı, Platon'un hocası yaklaşık 20 yaşından itibaren felsefi tartışmalarını dinleyerek onun felsefeye yönelmesine neden olan kişi yani Sokrat'tır. Bununla birlikte Fedon'daki Sokrat artık Sokratik diyaloglardan aşina olduğumuz sorgulayıcı, tartışmacı, insanlara ahlaki konulardaki bilgisizliklerini gösteren Sokrat değildir. Sokrat artık yeni bir Sokrat olarak Platon'un görüşlerinin sözcülüğünü yapacaktır. Bu sonucu onun ruhun ölümsüzlüğüyle ilgili görüşlerinden çıkartabiliriz. Sokrat, Platon'un gençlik diyaloglarında özellikle de Sokrat'ın savunmasında ruhun ölümsüzlüğü konusunda agnostik bir tutum takınır. Buna göre savunmada önce ölüm şu iki şeyden biridir. Ya bir hiçlik ve mutlak bir bilinçsizlik hali ya da herkesin söylediği gibi ruhun dünya değiştirmesi. Bu dünyadan bir başkasına göç etmesi. Dedikten sonra bu konuda son sözünü şu sözlerle ifade eder. Ayrılık vakti geldi çattı. Ben kendi yoluma gidiyorum, siz kendi yolunuza. Ben ölmeye, siz yaşamaya. Hangisi daha iyidir? Ancak Tanrı bilir. Sokratik diyaloglarda ruhun ölümsüzlüğü bağlamında agnostik bir tutum takınan Sokrat, Fedon'da ruhun ölümsüzlüğünü temellendirmek için üst üste bir takım argümanlar öne sürer. Tam bir sükunet halinde olan Sokrat, ölümden sonra kendisini bekleyen akıbetle ilgili mutlak bir iyimserlik sergiler. Diyaloğa adını veren ve esere giriş niteliği taşıyan dış diyaloğun baş konuşmacısı olan Fedon ise Elisli yakışıklı bir gençtir. Ana diyaloğu nakleden kişi olarak Sokrat'ın son saatlerinde yanında olmuştur. Kaynaklar onun da kendisini tıpkı Platon gibi Sokrat'ın peşinden gitmek suretiyle felsefeye adadığını belirtir. Bazı kaynaklar onun Sicilya seyahatlerinden birinde kendisine kızan kralın pazara köle olarak sattığı Platon'u azat edilmesi için gerekli parayı ödeyerek kurtardığını ifade eder. Fedon'un da Sokrat anısına onu tanıtıcı bir takım diyaloglar kaleme aldığı söylenir.
Fakat bu diyaloglardan hiçbiri günümüze ulaşmamıştır. Giriş diyaloğunda Phaidon'un Sokrat'ın son saatlerinde yaptığı konuşmaları ve kalkıştığı tartışmaları kendisine anlattığı Ekekrates ve ise Filius'ta yaşayan Pisagorculardan biridir. Diyojen Laertios'un bildirdiğine göre Pisagorcu felsefeyi o zamanın en büyük ve önemli Pisagorcularından biri olarak görülen Philolaos'tan öğrenmiştir. Ana diyaloğun Sokrat ile birlikte diğer figür ya da kahramanlar olarak karşımıza çıkan Simmias ile Kebes de Pisagorcu entelektüeller ya da filozoflardır. Bu iki filozof da Tebes'ten Sokrat'ı ölmeden önce görüp ziyaret etmek için gelmiştir. Diyaloğun çokça görünen veya ön planda olan karakterleri yanında çok az görünen karakterleri de vardır. Bunlardan biri Sokrat'ın kendisiyle yaşıt kadim dostu Kriton'dur. O, kendi adının verildiği bir diyaloğun yani Kriton'un baş konuşmacısı olmakla birlikte Fedon'da felsefi tartışmalara hiç katılmaz, sadece Sokrat'ın en yakın ve en iyi dostu olarak ortaya çıkar. Diyalogda çok az görünen bir başka kişi ise Sokrat'ın eşi Ksantippe'dir. Pek çok antik kaynakta huysuz bir kadın olarak gösterilen Ksantippe burada da Sokrat'ın ve dolayısıyla ailesinin başına gelenleri anlamaya çalışıp metanetle karşılamak yerine bağırıp çağırarak yumruklarını göğsüne vurmak suretiyle yakınarak kendisini ifade eder. Eserde yer alan sonuncu kişi ise hapishane görevlisi veya gardiyandır. Sokrat'ın hapishanede infazı beklediği yaklaşık bir aylık süre boyunca onunla sık sık muhabbet etme imkanı bulmuş olan gardiyan açısından Sokrat, onun yaşamı boyunca tanımış olduğu en iyi insan olmak durumundadır. Bu türden infazları sıklıkla gerçekleştirmiş biri olmasına rağmen Sokrat infaz edilirken gözyaşlarını tutamaz. Eserde bir de sadece kendilerinden bahsedilen kimseler vardır. Platon kendisinin hasta olması sebebiyle gerek tartışmalarda gerekse Sokrates infaz edilirken orada bulunamadığını belirtir. Diyalog veya Sokrates ile Simmias ve Kebes arasında geçen tartışmalar sırasında orada bulunduğu söylenen birçok insandan bir kısmı Sokrat'ın yakın çevresi içinde yer almış, onun ölümünden sonra küçük Sokratik okullar olarak bilinen, kendi felsefe okullarını kurmuş felsefecilerden oluşur. Bunlar arasında en önde gelenleri Kiren Okulu'nun kurucusu Aristippos, Kinik Okulu'nun kurucusu Antistenes ve Megara Okulu'nun kurucusu olan Öklit'tir. Eserin adı Fedon. Eserin yazarı Platon.